Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda test 45'in çözümlerini yapacağız. Esnek bir yay sıkıştırılarak serbest bırakılıyor ve şekilde görülen yörüngeyi izleyerek yere düşüyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Yayı sıkıştırmak için iş yapılmıştır. Doğru. Bir sistemde siz enerji depoluyorsanız o sistem üzerinde iş yaparsınız. Dolayısıyla bu doğrudur. En üst noktada yayın esneklik potansiyel enerjisi kinetik enerjiye dönüşmüştür diyor. En üst noktada yayın esneklik potansiyel enerjisi yükseklik potansiyel enerjisine dönüşür. Bu yanlış. Yayın kazandığı maksimum yükseklik potansiyel enerjisi başlangıçtaki esneklik potansiyel enerjisi kadardır. Yayın kazandığı maksimum yükseklik potansiyel enerjisi başlangıçtaki esneklik potansiyel enerjisi kadardır. Evet, buradaki esneklik potansiyel enerjisi cisim en üst noktaya çıktığında yükseklik potansiyel enerjisine dönüşür. Bu da doğrudur. Cevabımız nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Enerji yoktan var edilemez, var olan enerji yok edilemez. Ancak enerji bir türden başka bir türe dönüşebilir. Bir sistemin toplam enerjisi daima korunur. Doğru, toplam enerji her zaman korunur arkadaşlar. Sürtünmeli sistemlerde mekanik enerji korunur. Şimdi arkadaşlar toplam enerji ile mekanik enerjinin birbirinden aslında bir farkı var. Mekanik enerji sadece kinetik artı potansiyel enerjinin toplamıdır. Ama toplam enerji deyince o sistemdeki işte ısı enerjisidir, şudur budur, her türlü enerji işin içine girer. Dolayısıyla toplam enerji korunur ama mekanik enerji sürtünmeli sistemlerde korunmaz. Peki sürtünmeli sistemde toplam enerji nasıl korunur? Mekanik enerjiden, sürtünmeden dolayı harcanan enerji ısı enerjisine dönüşür örneğin. O zaman ısı enerjisi artı potansiyel enerji artı kinetik enerjinin toplamı korunur. Ama mekanik enerji, yani kinetik artı potansiyel enerji ne yapacaktır? Azalacaktır. Çünkü ısıya dönüşecektir. Dolayısıyla bu yanlış. Sürtünmesiz bir sistemde aşağıdan yukarı atılan cisimlerde yukarı çıkıldıkça potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Hayır, yukarı çıkıldıkça kinetik potansiyele dönüşür yükseklik arttığı için. Bu da yanlış olur. Cevabımız nedir burada? Adana'dır arkadaşlar. Özdeş ve türdeş küplerle oluşturulmuş K ve L cisimlerinden K'nın yere göre toplam potansiyel enerjisi EK, L'nin toplam potansiyel enerjisi EL'dir. Oranı soruluyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Her bir kütleye M diyelim. Her bir kütleye M diyelim. Her bir küpün yüksekliğine de H diyelim arkadaşlar. Şimdi her bir kütleye M dersem şu dörtlüyü bir alalım önce. Ne yazıyorum? 4mg yere olan uzaklık 2H artı bunun tek kaldı. Bunu alıyorum hemen bu tekliği. MGH bölü 2. Dolayısıyla 8, 8,5 oldu. 8,5 MGH diyeceğim buna. Buranın potansiyel enerjisi. Bunun için bakıyorum. Toplam 8 tane küp var. 8 MGH dedim bununkine de. 8,5 bölü 8, 2 ile çarparsanız 17 bölü 16 olur cevabımız arkadaşlar.
Bir bisikletli 180 metre yüksekliğindeki bir tepeye çıkıp sonra inmektedir. Bisikletlinin bisikletiyle birlikte kütlesi 70 kilogram olarak ölçülmüştür. Bisikletli pedal çevirerek tepenin en üst noktasına varmıştır. Sonra pedal çevirmeden ve fren yapmadan bisikletiyle tepeden aşağı inmiştir. Buna göre tepeye çıkmak için gereken minimum enerji 126 kilojüldür. Yani tepeye çıkmak için gereken en az enerji arkadaşlar, her şeyi ihmal edersek bu noktadaki potansiyel enerjidir ve bulalım. EP eşittir 70 kilogram kütle, G'miz 10, H'ımız da 180. O zaman buradan EP eşittir. 3 tane sıfırımız yerinde duruyor. 7 kere 18 ne yapar arkadaşlar? 7 kere 18 126 yapar. 3 de 0 koyduk. 126.000 jül. Dolayısıyla 126 kilojül. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. Tepeden aşağı inerken başladığı noktaya geldiğinde bisikletin hızı 60 metre bölü saniyeden daha azdır demiş. Şimdi şöyle yapalım. Bu noktadan cismin bu noktadaki potansiyel enerjisi, hiç sürtünmeleri yine ihmal ederek düşünelim. 1 bölü 2 mv kare olsun. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar gitsin. Buradan v kare eşittir 2g h gelir. Şimdi yerine yazıyorum bakın. V kare eşittir 2 çarpı 10 çarpı 180. 3600'ün karekökü. Dolayısıyla v eşittir 60 olur. Peki sürtünme varsa sistemde 60'tan daha küçük bir hızla gelir buraya. Olabilir mi? Olabilir. Bu sistemde mekanik enerji korunmaz. Sistemde sürtünme varsa korunmaz. Bu da olabilir. Dolayısıyla cevabımız ne olur arkadaşlar? Bizim 1, 2 ve 3 olur. Bakıyorum bir diğer soruya. İki öğrenci bir binanın girişine ulaşmak istiyor. İlk öğrencinin ağırlığı 600 Newton, ikinci öğrencinin ağırlığı 800 Newton'dur. İlk öğrenci merdivenlerden 18 saniyede çıkarak girişe ulaşıyor. İkinci öğrenci rampadan yürüyerek 24 saniyede girişe ulaşıyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. İlk öğrencinin yer çekimine karşı yaptığı iş daha küçüktür diyor. Aynı yüksekliğe çıkıyor ikisi. İlk öğrencinin ağırlığı az olacağı için yer çekimine karşı tabii ki de daha küçük iş yapmıştır. İkinci öğrencinin kazandığı potansiyel enerji daha büyüktür. İkinci öğrencinin ağırlığı büyük olacağı için aynı yüksekliğe çıktı. Tabii ki de o zaman kazandığı potansiyel enerji daha büyüktür. Öğrencilerin harcadığı güçler birbirine eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi yapılan işlerin oranı, diyelim ki H yüksekliğine çıkardık biz her iki öğrenciyi de. Şimdi birinci öğrenci için şunu yazıyorum. Bakın yapılan iş 600 H'lık iş yapıldı. Ne kadar zamanda? 18 saniyede. Diğer öğrenci için ne yazıyorum? 800 H'lık iş yapıldı. Ne kadar zamanda? 24 saniyede. Bakın bunların oranı 3'e 4, 18'de 24. Bu da 3'e 4. Dolayısıyla güçler ne olur burada? Birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 ve 3 olur.
Durmakta olan M kütleli bir tahta takoz yatay düzlemde bir motor tarafından çekilmeye başlanmaktadır. Motor tarafından uygulanan kuvvetin yola bağlı grafiği şekilde görülmektedir diyor. Sadece F ve X bilinenleriyle aşağıdakilerden hangileri bulunamaz demiş. Şimdi X yolu sonundaki hızı demiş arkadaşlar. Şimdi bakın sadece Fx'i biliyorum. Buradan ben neyi bulurum? Yapılan işi bulurum. Buradaki yapılan iş de bu cismin işte bu X yolu sonundaki kinetik enerjisi olur. Yani Fx eşittir aslında bunun kazandığı kinetik enerji delta EK. O yüzden kütleyi bilmiyorum yalnız. Dikkat edin. Sadece F ve X'i biliyorsun diyor. O zaman X yolundaki hızını ben bulamam arkadaşlar. Kütleyi bilmiyorum. X yolu sonundaki kinetik enerjisini bulurum. İvmesi tabii ki bunu da bulamam. Çünkü kütle bilmiyorum. Dolayısıyla sizden bulunamazı soruyor. O zaman cevabımız ne olur burada? 1 ve 3 Denizli olur. Gelelim bir diğer soruya. Sürtünmesiz yatay düzlemde bir yayın ucuna 0,5 kilogram kütleli cisim bağlanıyor. Yay serbestken 0,1 metre çekiliyor. Yaya uygulanan kuvvetin yaydaki uzamaya bağlı grafiği şekilde görülmektedir diyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi yay sabiti 200 Newton bölü metredir demiş. Grafiğin eğiminden buluruz arkadaşlar. Fx grafiğinin eğiminden ne yaparız biz bunu? Bulabiliriz. Şimdi bakın. F eşittir K çarpı X. K'yı çekiyorum. 20 bölü 0.1 eşittir 200. Evet, bu doğru oldu. Cisim üzerine uygulanan kuvvet 2 jül iş yapar diyor. Hemen bulalım. Grafiğin alanına bakacağım. Yapılan iş için. O da 20 çarpı 0.1 bölü 2 dersem 10 çarpı 0,1'den 1 jüllük iş yapar. O zaman bu yanlış oldu. Yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi 1 jüldür demiş. 1 jüllük iş yapıyor kuvvet. Dolayısıyla bu kadar enerji depolayacaktır. Bu doğru. Cevabımız ne olur burada? Denizli olur. 1 ve 3 olur. Gelelim diğer soruya. Bartu özdeş tahta takozlar ve bir kalas kullanarak şekilde görülen deney düzeneğini kuruyor. Önce bir tane takoz kullanarak sırasıyla M ve 2M kütleli cisimleri L noktasından serbest bırakıyor. Cismin M noktasındaki hızını belirlemek için iki tane kamera kullanıyor. Cismin L noktasından bıraktığı ve M noktasına ulaştığı anları kamera saatlerine bakarak belirliyor. Bu işlemlere takoz sayılarını artırarak devam ediyor. Elde ettiği verileri tabloya kaydediyor. Bütün deney boyunca LM uzunluğunda sabit tutuyormuş arkadaşlar. Şimdi bakın. Yaptığı bu deneyden hangi sonuçları çıkartabilir? Sürtünmeleri de önemsememişiz arkadaşlar. Şimdi bakın. Önce biz şu süreleri bulalım. Bakın dikkat edin. 14.42 50'de bırakıyor. 14.43 20'de geliyor. Yani kaç saniye burası? 30 saniyede ulaşıyor tek takoz varken. 17.47 yine 30 saniyede ulaşıyor. 11.26 15 saniyede ulaşıyor. 14 ulaşıyor. 14.29 15 saniyede ulaşıyor. 43.53 10 saniyede ulaşıyor. 38.48 10 saniyede ulaşıyor. Şimdi bakın bunlar ulaşma süreleri. O zaman ben bunların M noktasındaki hızını belirleyebilirim. Bunları kullanarak. Zamanla hız nasıl orantılı arkadaşlar? Ters orantılı. O zaman ben bunları öyle sayılarla çarpayım ki Birbirine eşit çıkacak değerler bulayım. Çünkü nasıl yazarız biz? X eşittir V çarpı T yazarız. Hepsi için yol aynı. O zaman süre ile hız çarpımı bana aynı yolu vermeli. Yani bunları öyle sayılarla çarpacağım ki hepsi eşit çıksın. Ne yaparım mesela? 30'da eşitleyebilirim. Ben buraya V desem. Tamam mı? Şuraya 2V derim. Şuraya da 3V derim. Bakın bunlar işte hızlarla orantılı oldu. Tamam mı arkadaşlar? Neyi bulmuş oldum ben burada? Hızlarla arasındaki ilişkiyi bulmuş oldum. Şimdi bakıyorum. Cismin M noktasındaki hızı eğik düzlemin altında bir takoz varken kullandığında V ise 9 takoz varken 3V'dir. Evet, tam verdiğimiz değerler geldi. Görüyor musunuz? V'ye 3V. O zaman bir doğru. Cismin M noktasındaki hızı kütleye bağlı değildir. Evet, bakıyorum farklı kütlelerde aynı hız değeri vermiş bana. Doğru. Cismin LM arasındaki hareketi sırasında mekanik enerji artmaktadır diyor. Mekanik enerji sistemde sürtünme yoksa mekanik enerji ne yapar arkadaşlar? Korunur. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır burada? 1 ve 2 olacaktır.